Arkadaşlar, ben Ela'yı yapıyorum şu an. Seviyorum. Bu da mutlu oluyor.
Yavaş düşebilir, dikkat et.
Kız dur anne.
Yavaş yavaş anneciğim, yavaş. Uy, bana çarptınız. Sen ne yapıyorsun Elanur? Elanur. Siz buraları ne yapmışsınız? Bütün oyuncakları dağıtmışlar. İnanmıyorum. İnanmıyorum size. Bütün oyuncakları dağıtmışsınız. Elanur bay bay. Bay bay. Yavaş yavaş kızım. <laughs> Elanur bay bay yapmıyor çünkü düşeceğim diye korkuyor.
Suyu bende.
Ne? Seni kimse yapacak öyle?
Sen.
Ben mi? Ama kırılır ki sen binersen.
Yok.
Emin misin? O zaman çekiyorum. Hazır mısın? 3, 2, 1, başla. Sıkı tutun. Esma geliyor. Şimdi nasıl yapacağız? Aa, böyle çok zor oluyor. Sen büyüksün ya ondan.
Arkadan yap.
Arkadan mı? Hop.
Ela çekil.
Elanur, çekilir misin? Ela oturdu, yolumuzu kesiyor. <laughs> Ela, ne yapıyorsun annem?
Bırakma.
Çekil çekil, annem geliyor geliyor, abla geliyor. Çekil. Ablasını sürdü.
Çok güzel.
Ay, kapıya çarptım ya.
Şimdi burada.
Sürüyorum. Aha. Haraç istiyor Elanur. Elanur sürecekmiş seni.
Çekil yolumdan. Ayağını vuralım böyle böyle.
Acır ama.
Çekil yolumdan. Hadi sür anne.
Tamam, son olsun, sonra oyuncaklarınla oyna, tamam mı?
Ama
<laughs> Bak sana izin vermiyor. <laughs> Kızım çekilsene, ablanı süreyim ya. Ayağın acır. Hah, çekildi. Ah benim güzelim, ah benim güzelim. Tamam, şimdi oyuncaklarımıza gidiyoruz. Gel. Gel fındığım, sen de gel.
Şimdi Ela'ya Şimdi ben neler süreceğim.
Hadi siz oyuncaklarınızı gösterin arkadaşlarınıza. Ben de burada sizi çekeyim, olur mu?
Bak böyle yapmak.
<laughs>
Bu da bir araba.
Evet, bu da araba. Ay Ela.
Bak hepsi de bunlar.
Başka yok mu? Oynayacak mısın oyuncaklarınla?
Ama bir tane daha var. Bir şey toz. Kız sen nereden nereye geldin? Şimdi seni süreyim. Gel bin. Bin. Bin.
Oy.
Bin. <laughs> Anne şunu bindirsene.
<laughs> Olmaz. Kardeşin öyle oynuyor. Bence bırak öyle oynasın. Düşüreceksin, dikkat et. Ayağın. <laughs> Bak ayaklarını da koyuyor. Elanur. <laughs> Anneciğim dikkat et. Sıkı tut, tamam mı kızım? Bay bay. <laughs> Ela. Elanur. Bana bak bana. Kız düşecek düşecek. Aha iniyor. İndi. <laughs> Ne oldu? Ne yaptı ablan sana? Beni al diyor bak. Vazgeçti. Bak. <laughs> Seninle oyun oynuyor şu an.
Hadi sıra bende anne.
Aa.
Sıra bende.
Ne çabuk sıra sana geliyor, ben anlamıyorum ki.
Hadi geç arkama.
<laughs>
Bakın burada araba bak.
Esmanur bir yaşındayken bununla uyuyordu. Bunun içine seriyordum battaniyesini. Uyuyordu. Başka uyumuyordu. Aha Elanur geliyor.
Anne hadi.
Elanur geldi.
Çabuk geldi.
Elanur büyümüş mü arkadaşlar? Elanur bir yaşına girdi.
Hadi beni sür.
Ama o çok tehlikeli. Onu ver bana. Ver onu bana. Onu bana ver. Aferin sana. Teşekkür ederim. Sen çok akıllısın ya.
Hadi beni de sür.
<laughs> Elanur ayağıma geldi. Aa, Esmanur da geldi. Ben ikinizi bir nasıl zıplatabilirim? Ayağım acıdı. Kızım mı var, derdim mi var dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Bakın işte.
Hadi. Bak bir şey göstereceğim size, çok komik.
Çok mu komik? Nereye gidiyorsun?
Çok komik bir şey göstereceğim.
Ablan gitti. Burada olmaz ki o. Nani nani kızıma, tapsini tapsini kızıma.
Oyuncaklarım var bakın.
Evet, Esma Nur'un oyuncakları burada var. Bir de buradakiler yetmezmiş gibi içeride de var.
Sanki kopacak. Sence?
Sanki mi? Bence de. <gasps> Ay korktum bir anda. Elin acıyacak sandım.
<laughs> Bak. Bak. Benim makasım var. Şimdi anneme yarın bir şey yapacağım. Kuaförüm yapacağım.
Kuaför mü? Bana mı?
Evet. Ben kuaförüm ya, sana kuaför yapacağım.
Ben kuaföre gitmiyorum ama. Korona var. O yüzden kuaföre gitmiyoruz. İstemiyorum.
Hayır.
Hayır. Saçımı kesmene izin vermeyeceğim.
<laughs>
Git buradan. <laughs> Bak şurada bebeğin var ya, bebeğinle oyna. Bebeğin saçını yap. Nerede, ben sana yeni almıştım. Onu getir göster bakalım arkadaşlarına hadi. Koş. <gasps> Ablanın oyuncaklarını mı aldın? Esmanur geliyor geliyor. Elanur. Esma geliyor şimdi.
Geldim.
<laughs>
Ne yaptın? Bakın.
Göster.
Barbie prenses Barbie. Ama bunun ayası düşmüş.
Yine mi?
Bir de araba var, polis arabam. Bir de ayna var. Şimdi size makas keseceğim anneme.
Gene mi? Unutmadın mı sen onu? <laughs>
Evet, ben senin saçını kesecektim. Geliyorum. Geliyorum.
Hayır! Saçımı kesiyor. Aa, kesti. Aa, acıyor, acıyor, acıyor. <laughs> Saçımı niye kesiyorsun? Git buradan. Git buradan. Ya.
Kaçma buraya gel. Malzeme var, öyle git.
Ama hayır. Hayır. Saçımı hep kestin. Bırak. Bırak. Güzelim saçım gitti.
Kesin. Kesin saçımı anneme.
Evet, çok çirkin. Çok üzgünüm şu an.
Şimdi tarayalım. Evet, onlar da bu servisi almıştı. Bak canım.
Eşek sıpası. <laughs>
Kız ne yaptın sen benim ayağıma?
Bir şey yapmadı canım, çocuk burada. Çorabını düzeltir misin? O nasıl çorap? Görüyorsunuz arkadaşlar, Esma'nın çorabına bakın.
Şimdi ne yapacağım? Dişlerimi keseceğim. Dişlerimi keseceğim.
Dişimi mi keseceksin? Hayır. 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 <laughs> Hayır. <laughs> Ya gider misin? Tamam arkadaşlarına bay bay de kapatıyorum. Çok uzun sürdü video. Hadi bakalım.
Tamam hayır.
Ama 10 dakika oldu hadi.
Kapatma.
Hoşça kal de, kendinize iyi bakın de. Bir dahaki videoda Ya oldu oldu.
10 dakika olmadı. Dişini çekeceğim.
Tamam hoşça kal de, biz kapatalım sonra devam ederiz hadi. Neden? Neden?
Ama dişini çekeceğim çünkü.
Hayır. Ama hoşça kal der misin? Üzülürler sonra. Niye bize hoşça kal demediler diye çok üzülürler.
Şimdi de oyuncaklarımı göstermeyeceğim.
Arkadaşlarına çok izlesinler bu videonu, öyle söyle hadi.
Bak çok komik bir şey işte. <laughs>
<laughs> Tamam. Hadi hoşça kal de.
Hayır. Çok komik bir şey bu.
Tamam, bir dahakine daha çok güzel çok gösteririz, güzel gösteririz diyorum. Çok gösteririz, tamam mı? Şimdilik bu kadar yeter.
Bakın. Oynuyor. <laughs>
Hoşça kal dedin mi arkadaşlarına?
Hoşça kal. Hoşça kal dedim. Ya.